Ambulans nerede?
Burada.
Nerede?
Burada.
Göster. Aferin oğluma. Niloya nerede Niloya? Niloya. O aslan. Niloya nerede Niloya? Niloya. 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 O kepçe. Ayaz'da büyük kamyon var. Ayaz'ın büyük kamyonu nerede?
Burada.
Evet, o gergedan.
Baba.
Nerede tren? Bak buradaymış tren. Araba. Uçak. Kaplan. Aslan. Leopar. Geyik. Ne arıyorsun oğlum? O ne? Dağ keçisi. Nerede zürafa?
Burada.
Aferin oğluma. Evet, bir tane daha gergedan.
Elindeki ne? Kaplan mı o?
Baba. Baba.
Bye bye. Bye. Teşekkürler Ayaz. O da zürafa. Ayaz'ın balığı vardı bir tane sanki. Balık nerede balık? Aslan burada oğlum. Aslan burada işte. Bak Niloya basacaksın. Orada Niloya. Niloya. Pikachu o, Pikachu. Ay sen seviyor musun onu oğlum? Hayır böyle yapma. Onu Ayaz yastık olarak kullanıyor değil mi oğlum? <clears throat> Cici, güzel Pikachu. Ayaz'ın büyük kamyonu da var. Büyük kamyonun içinde civciv var. Değil mi oğlum? Ne var içinde? Civciv. Ne koyalım başka kamyonun içine oğlum? Zürafa. Tamam yatır zürafayı yatır. Aferin. Tamam yatır. Aferin oğluma. Kamyonun içine başka bir şey koyalım mı oğlum? Tamam. Aferin Ayaz'a bak. Zürafa durdu işte. Benim güzel oğlum. Ayaz'a annesi bugün uçak aldı, tren aldı. Onu sen bebekken sana aldım ben. Salla onu. Salla bak ses çıkaracak o. Salla salla salla. Elindekini oğlum. Evet salla salla. Aferin Ayaz'a. Onu ben sana bebekken aldım. Hala bebeksin aslında. Teşekkür ederim bebeğim. Ver. Üstüne mi koyacaksın? Ver. Koyduk böyle. Oy düştü. Bekle. Koyduk böyle. Oğlum bundan ses çıkıyor bak. Bay bay yapalım mı oğlum?
Baba.
Öpüyorum seni.